Evet kıymetli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi her zamanki gibi tavuklarımla yine ilgilenmekteyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu tavuklarımız ilk video çektiğimizdeki çıkan civcivlerimiz. Yaklaşık kırk günlük falan oldular. Artık bunları evde tutulmaz hale geldi. Ana kucağında durmuyorlar. Onun için büyük kümese sevkini gerçekleştirdik. Şu anda gayet huzurlu ve mutlular. Koşuşuyorlar, uçuşuyorlar. Yemlerini yiyorlar, sularını içiyorlar. Artık zaten havalar da düzeldi. Daha artık bu kadar çok soğuk yapacağını zannetmiyorum havaların arkadaşlar. Eksilere düşmediği sürece herhangi bir sıkıntı olmayacağına inanıyorum. Bu arada e, kuluçka makinemize bunların haricinde elli tane daha yumurta koyduyduk. Dün akşam onların da kontrollerini yaptık. Çıkım sepetine aldık artık onları da. Onların da yaklaşık bir on beş on altı tane boş çıktı içinde arkadaşlar. otuz dört otuz beş tane civcivimiz olacak inşallah. Büyük bir ihtimal pazar günden itibaren, pazar günü ya da cumartesi günü falan, cumartesi akşam, pazar sabahı o civarlarda çıkarlar diye düşünüyorum. Allah sağlık sıhhat versin onlara. Allah izin verirse hepsi sağlıklı sıhhatli çıksınlar. Bunları da zaten gayet güzel büyüttük. Birazcık da onları büyütürüz. Ondan sonra hepsini bir araya toparlarız. Bu ilk koyduğum yumurtaların içinde arkadaşlar değişik yumurtalar da koyduydum. Bunların da çok güzel civcivleri çıktı. Bakın böyle ip şapkalı mapkalı böyle güzel. Desenleri de güzel. Şurada bir tane daha beyaz Sussex'e benzeyen bir tane daha çıktı. Ama gördüğüm kadarıyla yani horoz biraz fazla gibi sanki. Yine beş altı horoz var. Ama bu seferki horozlarımı kesmeyeceğim arkadaşlar. Geçen seferkileri gezdik. Horoz sıkıntısı yaşadık bu sefer de. Kendi stoğumuzu düzelttikten sonra envanteri, ondan sonra geri kalanını duruma göre değerlendiririz. Şöyle görün. Gayet güzel.
Hepsi canavar gibi ateş ediyorlar arkadaşlar. Daha şu anda bunlara civciv yemi yediriyorum. Civciv geliştirme yemi. Bir müddet sonra arkadaşlar bir yemi bir tık ilerleteceğim. Granül yeme döneceğim. Artık zamanı geldi. Bunlar da başlayacaklardır. Çünkü ekmek kırığı, ıvır zıvır, yeşillik falan gıdıklamaya başladılar. Ufaktan yemeye başladılar. Evet, aynen gördüğünüz gibi. Zaten büyük tavuklarımızda zaten sıkıntı yok. Arkadaşlarım maşallah, subhanallah, bu kış hiç durmadan bana yumurta verdiler arkadaşlar. Yani kendi şeylerini çıkarttılar diyebilirim yani size. Bir de bakım da çok önemli. Mesela ben her gün temizliyorum, bakıyorum, ediyorum, ilgileniyorum. Yeşilliklerini veriyorum, yemliklerini temizliyorum, suluklarını temizliyorum. Hayvanlar anlıyorlar temiz bakıldığı zaman. Onlar da size ona göre karşılığını veriyor. Ama çok güzel bir hobi. Gerçekten stres atmaya birebir. Bunlarla uğraşmak çok güzel bir duygu. Hele şunlar elime doğdular direkt. Direkt elimde doğdular. Onun için bunlar bir tık daha değerli benim için şu anda. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum da yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. İşte fazla sık video çekip atamıyorum arkadaşlar. Yoğunum bu aralar. İşte biliyorsunuz bahar mevsimi geldi. Artık bahçe işleri başlıyor. E bir de bir yerden bu civcivlerle, tavuklarla uğraşıyorum. Sürekli herkese aynı videoları atmak, onlar da belli bir süre sonra herkesi gerçekten sıkıyor. Arkadaşlar yorumlar bölümünde kafanıza takılan veya bu işleri böyle beslemek isteyen veya herhangi bir şeyiniz varsa bana danışabilirsiniz. Artık hemen hemen birçok şeyini alıştım gibi, öğrendim gibi. Elimden geldiği kadar sizlere de yardımcı olmaya çalışırım bildiğim kadarıyla. Şöyle şu şekilde.
Gördüğünüz gibi. İlk doğduklarında arkadaşlar civciv başlangıç yemi. Unutmayın. Yumurtadan çıktığı zaman ilk bir gün bir şey vermeseniz de duruyorlar yumurtadan çıktıkları için. Ondan sonra şekerli su verin, içsinler ki sindirim sistemleri, vücut metabolizmaları hızlansın birazcık, ısınsınlar, enerji toplasınlar, çalışsın metabolizmaları. Ondan sonra civciv başlangıç yemiyle başlarsınız arkadaşlar. Her yerde bulabileceğiniz bir yem türü. Kuluçka makinesine gelince arkadaşlar onu da şöyle anlatmak istiyorum size. Ben ilk biliyorsunuz size videolarında attıydım. E, karton koliden içini straforla izolasyon yapıp denedim. Evet, başarılı olduk mu? Evet olduk ama çok sıkıntı var. Çünkü her iki saatte bir yumurtayı çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Belli bir açıyla, belli bir düzende. E, her seferinde biliyorsunuz karton <laughs> koli olduğu için, herhangi bir şey olmadığı için kapağını açtığınızda içindeki bütün sıcaklık, nem hepsi uçup gidiyor. Tekrardan onu yakalayabilmek için bayağı bir mücadele veriyorsunuz. Yani onun haricinde başka bir eziyeti yok. Evet, yapılınca çıkar mı? Evet çıkar. Ama çok uğraşırsınız, çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çok hızlı yapmanız gerekiyor. Yani elinizin biraz pratik olması lazım bu konularda. O yüzden baktık zor olacak, öyle bu işi de ilerletiyoruz. Bir tane hazır makine aldık. Gayet de memnunum. Güzel çıkımlar alıyorum makinamdan. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyelim size. E, makineye koyduğunuz yumurta, bir kere zaten kesinlikle dolaba koymayın yumurtaları. E, dolaptan çıkmış yumurta sıkıntı arz edebilir. E, ilk on sekiz gün boyunca makinenin sıcaklığı otuz yedi nokta yedi, nem oranı ise yüzde elli ile altmış arası. Yani bu elli dört olur, elli beş olur, elli altı olur. Bu civarlarda tutmanızı tavsiye ederim. Çıkım döneminde on sekizinci günden sonra yumurta çevirme işlemi bittiği için artık yumurtalar dönmesine gerek yok. Ee, içerinin sıcaklığı yine aynı şekilde otuz yedi nokta beş veya otuz yedi nokta altı. Bu sefer nem yüzde altmış ile yetmiş arasına, yani altmış dört, altmış beş, altmış altı bandında gezdirebilirsiniz.
Sağlıklı çıkımlar için. Bunları da size bilgi amaçlı aktarmak istedim. E, belki bir faydası olur dinleyen insanlara. Yanlış bilgiler de vermek istemiyoruz. Çünkü ben internette ilk başladığım zaman araştırdığımda birçok yalan yanlış bilgi kirliliği vardı, saçma sapan. O yüzden böyle videolar çekim atayım ki yapmak isteyen arkadaşlar da en azından bu videodan yararlanırlar diye düşünüyorum. Evet kıymetli takipçilerimiz. Vaziyetimiz bu şekilde. Şu anda gayet güzel bir şekilde yetiştirmeye başladık. Allah utandırmasın inşallah. Allah başarımızın tamamını getirsin. İnşallah bundan daha iyilerini sizlere nasip etsin. Allah olmayanlara da versin. İşte arkadaşlar ne yapalım? Emekli olduktan sonra kendimize böyle bir uğraş elde ettik ve gayet de güzel, başarılı sonuçlar, bol, olumlu yanıtlar alıyorum, olumlu eleştiriler alıyorum, olumlu cevaplar alıyorum. <coughs> Pardon, özür dilerim. <clears throat> Durum bu. Evet kıymetli takipçiler. Kanalımı beğeniyorsanız beğen tuşuna, abone olmak istiyorsanız abone ol butonuna basmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar ne kadar yorum atarsanız, ne kadar beğenip paylaşırsanız bizim için o kadar kıymetli ve değerli. Hepinizi canı gönülden seviyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.